Osmanlı bugün yeniden kurulsaydı ve komşularına saldırsaydı ne olurdu? Osmanlı ilk olarak doğudaki en büyük düşman olan İran'a saldırırdı. Osmanlı büyük nüfusu ve gücüyle İran cephesini hızlıca kapatırdı. Ardından Kızıl Elması'nı gerçekleştirmek için Avrupa seferini başlatırdı. Avrupa'daki ilk saldırısını Slovenya'ya yapardı. Slovenya Osmanlı güçlerine çok fazla dayanamaz ve düşerdi. Ardından hedefini iki defa kapısından döndüğü Avusturya'ya çevirirdi. Avusturya içlerine giren Osmanlı askerleri üçüncü defa saldırdığı Viyana'yı ele geçirirdi. Avusturya'nın düşmesi Avrupa'yı alarma geçirirdi ve Osmanlı'ya karşı güçlerini birleştirirdi. Osmanlı İtalya'ya saldırmaya başlar ve ufak başarılar kaydeder. Almanya ve Polonya askerlerinin Osmanlı sınırlarına gelmesiyle Büyük Avrupa Savaşı başlar. Çok fazla cephede savaşan Osmanlı her geçen gün gücünü tüketmeye başlar. Yıllar geçen savaşlar sonucunda Osmanlı Avrupa'dan atılırdı.